Ne dersin sevgilim? Bizim de bebeğimiz olsun mu?
Ha. Aa, Lale? Lale'nin sesi bu. Uyandı herhalde. Dur şuna bakayım hemen. Kızım! Ağlama kızım. Kızım, ağlıyor musun sen? Ha? He bebeğim niye ağlıyorsun? Tamam bak geldim. Tamam babişko geldim. Heh, gel, gel.
Ben alsaydım Çınar Bey.
Yok yok önemli değil. Ben ilgilenirim onunla. Sen bize yemek hazırla.
Peki efendim.
Sağ ol. Oh sıcak sıcak.
Ne yapıyorsunuz siz baba kız bakayım?
Ne yapalım? Oynuyorum işte kızımla. Özlemişim onu. O da babişko'yu özlemiş tabii.
Prensesim, özledim mi? Bakayım babayı sen. İyi madem siz hasret giderim, ben de akşama en sevdiğiniz yemekleri pişireyim.
Tamam süper olur. Harika. Kapıyı da kapatayım.
Bu ne ya? CD'yi göndermiş bana.
Bu Nuran'ın kulağını çekmek lazım. Farkına varmasam ortalık tutuşacak onun yüzünden. Tövbe tövbe.
Bunu yapan insan olamaz Necip Bey. Ya bu nasıl bir şaka anlayışı? Kim benimle dalga geçiyor? Kim?
Ben de şaşkınlık içindeyim. Böyle bir şeyin maksadı ne olabilir anlayamadım.
Alo.
Ya sen ne gerizekalı bir adamsın ya. Yanlış CD getirmişsin.
Allah Allah, sen bana ne dediysen ben onu yaptım. Dediğin yerde o vardı, onu aldım. Gerisi beni alakadar etmez. Emeğimin karşılığını isterim ben.
Aa, oldu. Sen yanlış şey yapacaksın, ben de üstüne para vereceğim öyle mi? Beceriksiz.
Zümrüt Hanım, kendini harap ettin.
Bunu yapan insan olamaz. Nasıl da kapanma yarama tuz basıyorlar. İnsanlık dışı bir şey bu Necip Bey. Bunu insan düşmanına bile yapmaz.
Bize bu kötülüğü kim yaptıysa onu mutlaka bulacağım. Hesabını bizzat ben soracağım. Maksadı neymiş, neden böyle bir hainliğin peşindeymiş mutlaka öğreneceğim. Bu gözyaşlarına sebep olanın hesabını soracağım.
Necip Bey, iyi ki varsınız. Sizin sevginiz olmasa ben bunca şeye nasıl tahammül ederdim bilmiyorum.
Çok bunaldın. Hadi gel terasa çıkalım, biraz hava alırız.
Bu eliniz elimden hiç ayrılmasın olur mu? Hep böyle kalsın.
Ay Toprak Hanım, yemekler şiir gibi olmuş, gerçekten çok güzel olmuş. Bize de bir şey yaptırmadınız, bari biz de masaya getirelim dedik.
Ellerinize sağlık Mürvet ablacığım.
Bir şey yapmadım ki Toprak Hanım.
Toprak Hanım, fırını kapattım istediğiniz gibi ama yemeği çıkarmadım.
Tamam Ayşe'cim. Sen de çık istersen, bak hava kararmaya başladı.
İsterseniz kalabilirim ben. Hem Lale'ye bakarım, siz de rahat rahat yemeğinizi yersiniz.
Olur mu hiç Ayşe'cim? Senin de artık bir ailen var, evlisin sen. Hem ben bu yemeği hepimiz birlikte yiyelim diye yaptım. Lale bu masa nasıl prensesi. Hem ben alışkınım kendi işimi kendim yapmaya. Bak Mürvet abla da burada.
Peki o zaman ben Lale'ye banyosunu yaptırdıktan sonra çıkarım.
Tamam.
Evimiz gibi kokular sardı. Ay neler hazırlamışsın böyle kızım. Bizim Kayseri mantısı, sarma dolma, ay. Hepsi birbirinden güzel. Aferin sana maharetli gelinim benim.
Anneciğim, Çınar ilk defa evde ya kaç günden beri. Şöyle hep birlikte huzurla bir yemek yiyelim.